Burası Etiyopya. İnsanlığın başladığı topraklar. Milyonlarca yıl önce ilk insanlar burada yürüdü. Buradan dünyaya yayıldı. Afrika'da sömürülmemiş yalnızca iki ülke var. Biri Etiyopya, diğeri Liberya. Bu ülkenin nüfusu az değil. Tam yüz otuz beş milyon civarı. Afrika'nın en kalabalık ikinci ülkesi. Birinci ise Nijerya. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da Somali mahallesine daldık. Dar sokaklar, yabancı yüzler. Kimisi kamerayı kapat diye bağırıyor, kimisi sessizce bakıyor. Kahve kokusu var ama ortam gergin. Öyle gel al kahveni otur havası yok. Her an biri çıkıp kamerayı alacakmış gibi tetikte geziyoruz. Burada yıl bile farklı. Biz iki bin yirmi beşteyiz ama onlar kendi takvimine göre hala iki bin on yedide. Bizde on iki ay var, onlarda on üç. Bu yüzden bizden yedi sekiz yıl gerideler. Etiyopya'nın başkentinde fakirliği de görüyorsunuz, zenginliği de görüyorsunuz. Etiyopya gezimiz başlıyor. YouTube Tolga Öztürk.